Ayan olur mu? Gecenin içinden geçtim, Denizin deryasından. Sessiz, sedasız, yoksul, aç. Küreksiz ve sandalsız. Boğuştuğum karanlık değildi, İçimi kemiren yalnızlık. Kaç hüzzam şarkıda başım döndü. Kaçıncı pişmanlığım bu, kaçıncı ayrılığım. Sana ayan olur mu? Mavi patiska yollarda yürüdüm, Saatlerce ve yorulana dek. Sonra merhem diye tuz bastım yarama, Acımı dindirmek için, unutmak için. Sevdim, sevildim, seviyorum ulan. Her şeye inat yaşamak adına. Geçtim feleğin çemberinden, Yana yana, döne döne. Kurşunlara gelir gibi, Dar ağacında sallanır gibi. Kurt kapmış her yanımı kuzu gibi. Var mı daha ötesi? Demem o ki, Yangınlar sarınca dört yanımı, Gece bende, ben gecede kaybolunca, Yolumu şaşırıp çıkmaza girende, Hem de senin için. Kelimeler ayakta, ruhum serzenişte, Kilometrelerce öteden de olsa, Sana ayan olur mu?